Mete attığı tuzakla Pralay T R'yi vurdu. Ömer Tuna Emze almış. Eren sekiz bit'i almış. Ben şu an dönüyorum dost olduğumuzu ifade edercesine. Umarım beni anlıyorlardır. Pralay T R tekrar tabii arkadaşı şu an yaşadığı için geri geldi. Canlandı. Mete ortada kaldı benim ortağım. Şu an iki tane izleyicimiz var. Tak, üç takım kaldık arkadaşlar. Ve Şimşek beni vurdu. Biz Mete ile üçüncü olduk. Geriye kalan arkadaşlarımız kimler? Bir bakalım. Birinci takım kim olacak? Şu anda birinci takım Pralay T R ve Şimşek oldu. Kendilerini tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuz e, bu kadardı. E, önümüzdeki videolarda tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hep birlikte e, ileriki günlerde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videoda bana yardımcı olan kulüpteki tüm arkadaşlara Ömer Tuna, Orhan, Şimşek, Talha, e, Burak Yağız, Eren, e, Pralay T R kimde hatırlamıyorum. Trabzon'dan Sedat, e, birçok e, değişik ülkemizin değişik yerlerinden, değişik şehirlerinden kulübümüz olan arkadaşlara hepsine bol bol selamlar, saygılar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. E, bu videoda benimle beraber bana eşlik ettiğiniz için ve videoma yardımcı, yardımcı olduğunuz için çok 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 teşekkür ediyorum hepinize. Umarım hep beraber çok daha iyi günlerde, iyi videolarda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Çekmeyecek.